Değerli izleyenler, yeni bir güne merhabalar. Ben Mustafa Türk, Gazeteci Çiftçi kanalımda yine siz değerli izleyenlerimle yeni bir videoda karşınızdayım. Şu anda yine e, zeytin toplayacağız bugün. E, bugün dün çok fazla aşırı yağmur yağdığı için dallar çok aşırı ıslaktı. O yüzden bugün e, çalışma arkadaşlarımız yok. Sadece kendimiz ailecek e, biraz iş yapacağız. E, biz de kendimiz yapacağımız için bizim şöyle bağımızın başına diktiğimiz zeytin ağaçları var. Şurası bizim bağımız. Çekirdeksiz sultaniye üzüm yetiştiriciliği yapıyoruz aynı zamanda. Burası da şu anda Manisa Sarıgöl ilçesi Selimiye köyü. Şu şekilde bağın baş taraflarına da biz zeytin dolduruyoruz. Bu aynı şekilde şöyle devam edip gidiyor e, bağ boyunca. Her tarafı arkamızda görmüş olduğunuz yer komple zeytin ağaçları. E, baya bir zeytin ağacı da var bu şekilde. Yani yüze yakın zeytin ağacı var böyle bağın başlarında. Diğer bağın başına e, zeytin ağacımız yok. Bu sene de onları dikmeyi planlıyorum. Bu sene yüz tane daha yeni fidan alacağım. E, ve bu yeni zeytin ağaçlarında yetiştirme çalışması yapacağım. Burada görmüş olduğunuz zeytin ağaçları hemen hemen dört yıllık beş yıllık zeytin ağaçları. Ve dördüncü beşinci yılda gayet güzel bir şekilde zeytin vermeye başladı. Şu anda zeytini az olduğu için biraz erken eridi. Erken eriyince de dünkü yağmurda dökme yaptı. Şu anda siz değerli izleyenlerime bu zeytinlerin durumunu da göstereceğim. Erken eriyen zeytin belli zaman sonra kendiliğinden dökülüyor. Hem iri oluyor aynı zamanda. Seyrek olan yani büyük yani zeytinlerde seyreklik varsa, bir ağaçta zeytin çok azsa erken olgunlaşma oluyor ve eğer toplanmazsa son sıra hepsi olduğu gibi yere dökülüyor. Dün çok şiddetli bir yağmur olmadı ancak e, yine de bu olgunlaşan zeytinler hepsi döküldü. Şimdi siz değerli izleyenlerime yaptığımız işleri ve dökülen zeytinlerin durumunu da göstermek istiyorum. Değerli izleyenler, bu zeytin ağacımız beş yaşında olan bir ağacımız ve beş yaşındaki zeytin ağacı yeni verime geçti. Geçen sene tek tük zeytinler vardı. Bu sene üstünde hemen hemen her tarafını dolacak şekilde bu şekilde zeytinlerimiz var. Gayet de güzel. Seneye biraz daha verim artacaktır. Ertesi sene ise güzel bir verimle zeytin almaya başlayacağız artık. Bir zeytin ağacında beş yıllık olduğunda artık ürün alınmaya başlıyor. Mesela bu ağaç biraz daha geç olgunlaşmış. dört yaşında olan bir ağaç. Bunda da bir önceki zeytin ağacından biraz daha az bir zeytinimiz mevcut.
Evet. Seneye bu dalda biraz daha fazla zeytin alma imkanımız olacaktır. Buradaki ağaçlarımızın tamamı, yani bağ kenarına diktiğimiz ağaçların tamamı dört beş yaşlarındaki zeytinlerimiz. Bunların yine bakımlarını yapacağım. E, dibinden fışkınlar yine türemiş. E, bu fışkınların temizliğini de yapacağım. Tabii ilk başta şu anda asıl e, işimiz bu dalındaki zeytinleri toplamak. Çünkü bu küçük dallarda özellikle e, zeytin az veriyor. Az verince de erken olgunlaşma olup e, hemen yere dökme yapabiliyor. Evet, annem şu anda zeytini taramaya başladı. Dibine bir tane branda seriyoruz. Bu brandalar genelde beşe beş metre olarak satılıyor. E, zeytin brandası diyerekten hazır olarak da mevcut. Şöyle siz değerli izleyenlerime e, daha küçük bir ağacı göstereceğim. Bu küçük ağaçta da e, normalde dibinde zeytin vardı. Bunu annem toplamış büyük ihtimal. Yanındaki ağacı göstereyim. Bunda daha az zeytin olduğu için şöyle e, zeytin hatta üzerinde hiç kalmamış. Hemen hemen hepsi yere bu şekilde dökülmesi gerçekleşmiş. Zeytin büyük bir ağaçsa ve üzerine çok az zeytin varsa tamamı dökülebiliyor. İşte size bunun örneklerinden bir tanesi. Bu zeytin ağacımız hemen hemen on iki yaşında falan ve bu sene çok az zeytin vermiş ve erken olgunlaşmaktan kaynaklı bütün zeytinler şu anda e, belki de on beş yirmi gün önceden yere dibine dökülmüş. Bunları tek tek toplayacağız ve yağ sıkım fabrikasına götürerek yağını sıkma işlemini gerçekleştireceğiz. Aynı şekilde büyük bir zeytin ağacımız yine burada var. Bu da hemen hemen yine on altı on yedi yaşlarında olan bir zeytin ağacımız. Çünkü ilk buraya bağ dikme çalışması yaptığımızda dikmiştik bu zeytin ağacını. Bu sene bu zeytinde e, zeytin çok az ve olan zeytinler de dünkü yağmurda bu şekilde kendini yere bırakıvermiş. Geçen sene buradaki zeytinlerden çok aşırı zeytin almıştık. Hatta her bir zeytin ağacından dört beş sepet e, zeytinimiz olmuştu. Bu sene de bu dallarda fazla zeytinimiz yok. Bazen zeytin ağacı bir sene çok verdiğinde ertesi sene daha az verme durumu gerçekleşebiliyor. Bunu şu anda dibine döküleni siz değerli izleyenlerime göstereyim. Tabi dibinden hepsini topladığımızda bir sepet anca çıkacaktır. Şöyle zeytinler dibine olduğu gibi tamamen dökülmüş. Ee, normal tam verimde verdiğinde bu ağaç böyle bir ağaç. Ee, altı yedi kelter, sekiz kelter, hatta on sepete yakın zeytin alabileceğiz ilerleyen süreçlerde. Buradaki zeytinlerimiz az verdiği için şu anda dalında zeytin kalmamış ve tamamı şu anda yere dökülmüş.
Evet, biz bunları tek tek toplamaya çalışacağız. Baya bugün içinde e, baya bir işimiz olacak. E, şu görmüş olduğunuz sepetlere bu zeytinleri tek tek dolduracağız. Bir taraftan da dalında olan, bu küçük ağaçlarda dalında olan zeytinleri de e, annemin yaptığı gibi tarama işlemi yaparak dalından brandaya dökeceğiz. Brandadan kelterlere doldurup yine e, diğer doldurduğumuz zeytinlerin yanına eklemesini gerçekleştireceğiz. Zeytin ağacında bu şekilde tarama yöntemiyle zeytin toplandığında zeytine çok az zarar veriyor. Diğer yöntemler biraz zeytinin gözlerine zarar verdiği için ve dallarına zarar verdiği için zeytini ertesi sene almada biraz sıkıntılar yaşanabiliyor. Çünkü gözleri öldürdüğünde o gözlerden taze sürgün veremiyor ya da dalları kırıldığında şu içeride görmüş olduğunuz her bir dal bize seneye zeytin verecek olan dallar oluşturuyor. Bunların da özenle bu şekilde kırılmadan e, taranması gerekiyor. Evet, şu anda şu ağaçtan itibaren artık diğer zeytin ağaçlarımızı toplayarak bugün bu işe takibini yapmış olacağız. Bu arada e, buradaki çekirdeksiz sultaniye üzümümüzün de budak öncesi ip kesme işini bir kısmını yaptık. Bu bağda üç parça bağımız var burada. İki parçası duruyor. E, iki parçasının da kesimini yapacağız. Ve şu anda artık yapraklar da hemen hemen döküldüğü için Aralık ayı içerisinde bu bağın da budamasına geçmiş olacağız. Şu anda ekiplerimiz hazır. E, bu ekipler e, bizim çağırmamızı bekliyor. E, çağırdığımızda budamayı da bir an önce aradan çıkarmış olacağız. Ve erkence tadilat işlerini yaptıktan sonra bağı da bağlayarak yazın açılmak üzere bağı hazır hale getirmiş olacağız. Değerli izleyenlerim, biraz mola verdik zeytin toplama işinde. Alt parçayı komple topladık geldik. Şu anda en üst parçadayız. Ee, bağ üç parça demiştim. Ee, bir de alt parçasına geçeceğiz. Şu anda en üst parçadayız. Burayı büyük ihtimal bugün alacağız. Her bir küçük zeytinin altına da branda sermek, şu üzerine oturuyorum şu anda. Bu brandayı sermek bayağı bir yoruyor. Ee, bu arada e, ben bu zeytinleri toprağa tutsun diye de diktim bir taraftan. Bağın baş tarafında. Çünkü şöyle bir durum da var burada. Siz değerli izleyenlerime bunu da göstermek istiyorum.
Bu arada bir çay da demledim artık. Bağda, semaverde çay keyfi de güzel oluyor. Evet, e, burası böyle aşırı derecede kesilen yerler var. E, alt taraftaki zeytinlik de benim. iki üç sıra zeytin diktim bu aşağıya da. Buralar dere, tepe değerlendirilmiş oluyor. E, her tarafına insanlar zeytin dikiyor. Biz de aynı şekilde yaptık. E, zeytin diktik. Şu anda e, teyzem de yer kürütme çalışması yapıyor. Burayı da sizlere göstermek istiyorum. Evet, karşı tarafta şu anda e, kepçeler çalışıyor. E, iki tane de kamyon çalışıyor. Bu karşıyı komple kürüme çalışması yapıyor. on dönümlük bir yer var. Tamamen yamaçtı. E, bir tarafını on metre derinliğinde kazıyorlar. Diğer tarafa da devamlı dökme işlemi yaparak tepsi gibi hale getirmeye çalışıyorlar. E, bunu da siz değerli izleyenlerime yakın çekimden ayrı bir video olarak göstereceğim. İnsanlar artık yerlerinin her tarafını bir anlamda değerlendirmeye çalışıyor. Evet, şöyle aşağı parçaya doğru göstermem gerekirse aşağıdaki bağ parçası da benim. Yanındaki şu zeytinler de yine aynı şekilde benim. Ee, istesek aslında bu yamaca da komple e, zeytin dikebiliriz. Ancak toplaması sıkıntılı olduğu için şu aşamada e, bu yamaca dikmeyi düşünmedik ama ilerleyen safhada bu yamaca da dikmeyi planlıyorum. Çünkü e, çalışma arkadaşları, buranın özellikle çalışma arkadaşları her yerden zeytin toplayabiliyorlar. Şu karşı tarafta e, yamaçta mesela zeytinler yetişmiş. Bu şekilde şöyle yakın çekimle de göstereyim. Evet. En dik yamaca bile zeytin dikiliyor. Her yerde zeytin yetişebiliyor. Bağ yoksa bir şekilde zeytin yetiştiriciliği yapılmış oluyor. Değerli izleyenlerim, çayım iyice kaynamış. Artık fokur fokur kaynıyor. Ezan da okunuyor. Zaten bir dinlenme molası vermiştik.
Kardeşim, rezillik bu şeyler, rezillik bu zeytincilik.
Annem de zeytin işini normalde hiç sevmiyor ama bir şekilde de benimle e, gelmek istiyor. E, beraber yapalım diye. Burası annemin yeri. E,
Rezillik çocuğum bunlar.
anneme de dedemden kaldı. Yani babasından kaldı. Eskiden buraları biz de e, tesviye yaptırmadan önce e, yar yamaçtı buralarda. Yani e, düzgün bir bağ dikilecek yer yoktu. E, şu bağın dikildiği yeri de e, komple tesviye çalışması yaptık. Şu karşıda görmüş olduğunuz gibi e, kamyonların ve e, kepçenin çalıştığı gibi e, burayı da çalışarak bu şekilde e, düzeltmiştik zamanında. Bayağı bir yüksek paralar da gitmişti. Şöyle bir yeri kürümek, şu anda tepsi gibi yapmak yüz yüz elli bin lira civarında, hatta iki yüz bin liraya kadar paranın gitmesine neden oluyor. Ancak düzelttiğinde de, düzeltildiğinde ise çok güzel bağ yeri haline gelmiş oluyor. Evet, çayımızı dolduralım. Bir taraftan da çayımızı içelim.
Evet, çayımız güzel. Biraz yukarıdan doldurduğum için köpürdü ama şu anda tavşan kanı gibi çayımız var. Semaverin zaten çayı gayet güzel oluyor. Üzerindeki demliğim de bakır bir demlik. Sağ olsun baldızım hediye etmişti. sekiz seneden beri bu semaveri kullanıyorum. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Hatta bazen böyle çalışmalar yaparken her gün hemen hemen yanıyor. Ama herhangi bir sıkıntı olmadı. Evet, moladan sonra zeytini yine toplamaya devam edeceğiz. Anne gel, çayını dolduruyorum. Değerli izleyenler, şu anda kamyonu kamyoncu kaçırdı. Kepçe yardımıyla kamyonu şu anda çıkarıyorlar. Evet. Şu anda çıkışını sağladılar. Kepçe baya bir güçlü. Bu sayede hemen çıkarılması sağlanmış oluyor. Evet, şimdi de e, eğer daha fazla geri gelseydi kamyon devrilip büyük bir kazaya neden olunacaktı. En azından şu anda işlem çözüldü. Değerli izleyenler, e, baya bir küçük ağaçlar da olsa zeytin çıktı. Geçen sene e, bu bağın kenarından komple e, iki tarafından da bir kelter, yani bir sepet, şöyle e, sepetle bir sepet zeytin çıkmıştı. Bu sene e, artık sepetler almayınca çuvallara doldurduk. Her sene zeytin katlanarak artıyor. Bu arada e, dayımın oğlu Umut okuldan gelmiş, bizi de ziyarete geldi. Umut hoş geldin.
Hoş bulduk.
Neyle geldin? Motosikletine mi?
Evet.
Gideceksin mi şimdi geri?
Evet.
Umut motosiklet kullanabiliyor. Üç tekerli. Ee, burada dağda, bayırda, her yerde kullanıyor. Hatta kullanırken sizi de e, size de göstermek istiyorum. Kendisi bizi sevdiği için yanımıza ziyarete geldi. Annesi de yanımızda zannetmiş. Şu anda e, yukarıdaki evlerine, şu tepede görmüş olduğunuz evlere gidecek. Evet. Selam söyle babangile. Daha bayırda, daha on yaşında ama gayet güzel bir şekilde kullanıyor. Değerli izleyenlerim, bugün e, işimizi bitirdik artık. E, güneş de batmak üzere, artık bayağı batmaya doğru yaklaştı. Zaten tarım işinde güneşin doğmasıyla iş başlıyor. Güneşin batmasıyla da iş bitiyor. Değerli izleyenlerim, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.